Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala habibike Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve itreti ecmain. Aziz Müslümanlar, değerli dinleyiciler, Peygamber Efendimizin hayatından kısa kısa kesitler sizlere sunmaya devam ediyoruz. Seher vaktindeyiz. Allah-u Teala bu vaktimizi mübarek eylesin. Peygamber Efendimizin hayatında önemli sahnelerden birisi de Taif seferidir. Kendisi nübüvvet için mekan arıyor, insanların kendisini ve Müslümanları sahipleneceği yeni bir yer arıyor. Çünkü Mekke halkı Resulullah'ı ve Müslümanları çok sıkıştırıyor. Artık hicret etmesi gerekiyor. Biliyorsunuz Taif'e gidiyor. Beni ve iman edenleri barındırır mısınız diye rica ediyor Taif'in büyüklerine. Ama onlar Resulullah'ın davetine icabet edeceklerine ayak takımını, çoluk çocuğu, delileri, hasta insanları, böyle zayıfları para veriyorlar. İşte onları teşvik ediyorlar. Peygamberi taşlatıyorlar. Diyor o kadar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın vücudundan kan geldi ki çizmelerin içi kanla doldu. Ve kendisini bir üzüm bağının olduğu mekana attı. Ağlayarak dua ediyor. Ellerini açtı. Dedi ya Rabbi sen beni kime bırakıyorsun? Bana acımayacak uzaklardaki bir düşmana mı? Ya Rabbi dedi, senin kızgınlığın yoksa ben bu başıma gelenlerin hiçbirini umursamam. Böyle yanık bir duası var. Taif dönüşünde yaptığı duayı okumanızı tavsiye ederiz özellikle. Çok müthiş bir duadır. Diyor ağlıyordu, o sırada Cebrail aleyhisselam geldi. Dedi ya Muhammed, yanımdaki dağlar meleğidir. Sen izin ver şu iki dağı Taif'in arasına geçirelim ve Taif'i yok edelim. Resulullah dedi hayır. Ben diliyorum o Allah onlara ve onların nesillerine hidayet versin. Şimdi biz Mekke'deyken Kabe'nin önündeyiz. Bir Taifli ile karşılaştık. Dedim senin ecdadın Resulullah'ı taşlamış. Dedi ben ne yapmışım, ben ne yapmışım, ben Müslümanım. Böyle çok sinirlendi. Dedim ente neticeti Resulü dua. Sen Resulullah'ın duasının neticesi. Taifler de güzeldirler, tatlıdırlar. Kalpleri halimdir. Sen Resulullah'ın duasının neticesisin. Şimdi aziz dinleyiciler, Peygamberimiz hiç beddua etmezmiş. Diyor ki beddua gökyüzüne çıkar ama geri inmez. Eğer beddua ettiğin kişiye hak ediyorsa o beddua ettiğin kişi, o beddua gider ona yapışır. Ama beddua ettiğin kişi o bedduayı hak etmiyorsa o beddua sana gelir döner ve isabet eder. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında beddua çok nadirdir. Çok nadir olaylarda var. İnşallah bir başka dersimizde bunu da ifade ederiz. Kolay kolay beddua etmemiş ve ettirtmemiş, beddua edilmesini de kabul etmemiş. Bu yüzden aziz dinleyiciler, günlük hayatımızda özellikle anne babalara diyoruz ki Resulullah'ın şöyle bir sözü var. Diyor babanın duası geri çevrilmez.
Bedduası da geri çevrilmiyor. Bu yüzden evlatlarımıza, çoluk çocuğumuza, çevremizde yaşadığımız insanlarla münasebetlerimizde beddua etmeyelim. Unutmayalım bakın. Tekrar söylüyoruz. Resulullah diyor ki beddua göğe çıkar, yere inmez. Eğer beddua eden haklıysa beddua ettiği kişiye isabet eder. Eğer haklı değilse o beddua döner, beddua edene isabet eder. Bu yüzden aziz dinleyiciler beddua etmeyelim. Dua edelim. Her zaman dua edelim. Çoluk çocuğumuza dua edelim, kardeşlerimize dua edelim, akraba üyelimize dua edelim. Beddua, bed kötü dua demek zaten. Bed kötü anlamına geliyor. Kötü duadan uzak duralım. Güzel dua edelim diyoruz. Rabbül Alemin bizi dua edenlerden, ağzı dualı insanlardan eylesin. Ne diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam? Kime dua kapısı açılmışsa ona çok şey verilmiştir. Kime dua kapısı açılmışsa ona çok şey verilmiştir. Rabbim bize dua kapısını açsın. Dua kapısı nedir? Sana iyilik yapana dua etmen, çocuklarına dua etmen, akraba üyelerine dua etmen, ağzı dualı bir insan olman demektir. Ya Rabbi dua kapısını bize ve dinleyicilerimize, izleyicilerimize aç diyoruz. Hepinizi yerlerin ve göklerin, bütün kainat ve evrenin sahibi olan Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm. Sağlıcakla kalın inşallah.